Bu hortumla bu alevler söner mi? Bu tam anlamıyla bir müdahale rezaleti. Rezalet. İtfaiye ekipleri şu anda geç müdahale etti. Bina maalesef cayır cayır yanıyor. Vatan...
Vay be stüdyo. Ne hale gelmiş ya.
Koskoca Akit Medya Grubu cayır cayır yandı.
Bir bina şu an göz göre göre alevlere teslim ediliyor.
C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri seyretti.
Vatandaşların tepkisiyle karşılaşıyorlar. Bu yangına müdahale etmekte maalesef başarısız kaldı.
Günlerden Perşembe, saat on beş otuz. Yer İstanbul Küçükçekmece Halkalı Dereboyu Caddesi. Akit Medya binasında bulunan çalışanlar rutin işlerindeler. Reji, stüdyo, haber merkezi, gazete ve internet siteleri gündemin telaşıyla meşguller. Ve o an. Saat on beş otuz biri gösterdiğinde alt katlarda bulunan halı fabrikasına ait dikim atölyesinde oldukça şiddetli bir patlama meydana geliyor. Patlamayla birlikte bina tamamen elektriksiz kalıyor. Gizem ve korku gittikçe artıyor.
Ama çok kötü yanıyor ya.
Ne olup bittiği ilk etapta anlaşılamıyor. Hedefteki Akit'e acaba bir saldırı mı oldu şeklindeki soru tam da sorulacakken on bir katlı binanın tüm katlarını bir anda kara dumanlar basıyor. Bu bir yangın. Çalışanlar artık ne olduğunun ve ne yapmaları gerektiklerinin bilincinde. Bina, personel ve yöneticilerin kendi imkanlarıyla hızla tahliye ediliyor.
Tabii yangın öyle bir anda da büyük bir şekilde başlamadı. Küçük bir şekilde dumanlar yükseldi ve itfaiye de anında e, geldi.
Haber merkezinde çalışıyorduk. Ee, arkadaşlar uyardı, yangın çıktığını söyledi. İlk etapta biz bunu çok ciddiye almadık. İtfaiye görevlileri binayı boşaltmamız gerektiğini söylediler. Bununla birlikte indik fakat biz aşağıdayken bile sürekli kısa sürede yangını söndürülüp biz e, binaya geri döneceğimizi düşünüyoruz. E, bu tabii böyle bir saat, bir buçuk saat bu düşünceyle devam ettik. Daha sonra yangının ne kadar büyük olduğunu idrak etmeye başladık. Ekmek teknemizin yandığını, ciğerlerimizin yandığını gördük. Tabii artık büyük üzüntüyle takip etmeye başladık.
E, saat üç buçuk civarı e, Muharrem Bey geldi, bizim müdürümüz. E, yangın olduğundan bahsetti. Bu kadar büyük bir olay beklemiyorduk.
Hafiften dumanlar çıkıyordu falan. E, Muharrem Bey de bize tahliye etmemizi söyledi binayı. Aşağıya indik. E, aşağı indikten sonra e, itfaiye ekipleri gelmeye başladı.
Dumanlar bir süre devam etti, bir saat kadar. Biz hani sönmesini bekliyorduk açıkçası. Hani yayına bir iki saat sonra devam edeceğimizi düşünüyorduk. Ama bir anda büyüdü ve arka cepheyi komple de kapladı. Yani artık itfaiye ekipleri de müdahale edemedi. O yangın büyüdü. Dehşet dolu bir anlardı yani. E, o yüzden yani çok üzgünüz. Arabaları uzaklaştırmak için gittim. Tam önümde camlar patlayarak alevler büyüdü yani. Gözyaşlarıma hakim olamadım yani. O an vatandaşların içindeydim yani.
Dışarıda korkunç bir manzara, gri, kapalı ve kasvetli, huzur bozan bir hava. Kara dumanlar artık binanın her yerinde. İtfaiye hızla olay yerinde. Az önce korku dolu anlar yaşayan gazeteciler biraz daha rahat. Herkes aynı kanıda. Birazdan her şey kontrol altına alınacak ve masalarına tekrar oturup işlerine devam edecekler. Dakikalar, saatler geçiyor ancak kara dumanlar hala yükseliyor. Saatler önceki rahatlık artık yerini derin bir endişeye bırakıyor. Yoksa inananların gür sesi Akit kaderiyle baş başa mı bırakılacak?
Ama çok kötü yanıyor ya.
Ve korkulan oluyor.
Yaklaşık iki saat, üç saat önce bir binada yangın çıkıyor. İtfaiye ekipleri sadece izlemekle yetiniyorlar.
Artık on sekiz bin metrekare kapalı alana sahip alanda azgın alevler yükseliyor. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri oldukça yetersiz kalıyor.
Bir bina şu an göz göre göre alevlere teslim ediliyor. E sabahtan beri duman çıkıyor. Niye müdahale etmediler bunlar ya?
Alevler vatandaşların evlerine sıçramak üzere. Ekiplerin tavrı korku içerisindeki çevre sakinlerinin artık canına tak ediyor.
Yani şu an üzerimize ateşler geliyor.
Bir şey yok diyorsun.
Evet, şu anda polis ekipleri olaya müdahale ediyor. Sabahtan beri izliyorlar. Şimdi vatandaşlar tepki gösterince vatandaşa tepki gösteriyorlar. Olacak gibi değil. Evet.
Sakin ol. Gidin siz. Hadi.
İtfaiye ekipleri şu anda geç müdahale etti. Bina maalesef cayır cayır yanıyor. Yaklaşık iki saat, üç saat önce bir binada yangın çıkıyor. İtfaiye ekipleri sadece izlemekle yetiniyorlar. Ee, sabahtan beri bu yangına müdahale etmekte maalesef başarısız kaldı.
AKİT Medya yönetimi ve çalışanları boş tankerle olay mahalline gelen itfaiye araçlarına şahit oluyorlar. Ekipler yangın henüz cılızken tam koordinasyon sağlayıp müdahale edemiyor.
Takviye ekipler gönderiliyor. Ancak ek araçlara rağmen müdahale yine son derece cılız kalıyor.
Bina alev aldıktan sonra iki tane hortum var. Sanki bahçe suluyorlar. Sanki bu, bu bahçe sulama hortumu. Yani bu bahçe sular gibi şu anda şu tazikli suyla bu alevleri söndürmeye çalışıyorlar. Akıl alır gibi değil, akıl alır gibi değil. Bu hortumla bu alevler söner mi? Bu tam anlamıyla bir müdahale rezaleti.
Üç saattir daha yeni geliyor.
Evet, sabahtan beri koskoca yangını göz göre göre seyrettiler. Şu anda üç tane hortumla müdahale ediyorlar. Tanju görüyor musun? Cayır cayır yanıyor şu anda. Cayır cayır yanıyor. Bize bakma, işe bak. Bak bize bakıp gülüyor. Bize bakma, işe bak. Kaç saattir burada duman çıkıyor, farkında mısınız?
İki saattir.
E peki niye bu bina yansın?
Ben de anlamadım niye söndürmediler.
Sen anlamadığını biz nasıl anlayacağız?
Ortaya kan dondurucu bir manzara çıkıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi tarafından sahadaki ekiplere büyük bir yangına müdahale edecek donanım sunulmadığı fark ediliyor. İşte bu yüzden itfaiye erleri üst katlardaki alevlere istedikleri gibi müdahale edemiyorlar. Hatta ortaya çıkan bazı görüntülerde itfaiye erlerinin eline verilen uygunsuz hortumlarla devasa alevlere ulaşmayan oldukça cılız su sıkıldığı açık açık görülüyor. Yedinci kattaki alevlere değil, yerden üçüncü kata doğru atılan su en dikkat çekici kare oluyor. Ellerinde uygun ekipmanlar olamayan çok sayıdaki itfaiye erinin çaresizlikten yangını seyretmekle yetindikleri göze çarpıyor. Saatler geçiyor. Yangına uygun araç ve gereçler bölgeye intikal ettirilmiyor. Olaydan beş saat sonra köpük sıkan robotlar gönderiliyor. Uzmanlar, ilgili robotlar daha önce gönderilseydi yangının büyümeyeceğini ve kısa sürede kontrol altına alınacağını aktarıyorlar. Yangın altmış saat sonra ancak kontrol altına alınabiliyor.
Bitti mi yangın? Yok, daha var. Ha, hala mı yanıyor? Devam ediyor. Abi niye bu kadar sürdü ya?
Bu süreçte canla başla hayatlarını tehlikeye atarak çalışan ve bitkin düşen kimi itfaiye erleri zehirlenerek hastaneye kaldırılıyor. Ancak yangına tepkisini gülerek veren itfaiyeciler de oluyor.
Tanju görüyor musun? Cayır cayır yanıyor şu anda. Cayır cayır yanıyor. Bize bakma, işe bak. Bak bize bakıp gülüyor. Bize bakma, işe bak.
Saatler geçiyor fakat bina hala cayır cayır yanıyor.
doksana yakın itfaiye aracı geldi. iki yüze yakın itfaiye yeri var. Fakat yangın şu an kaç saat oldu? Takriben otuz saati de geçtik. Henüz daha tam manasıyla söndürülmüş değil.
Yangın altmış saat sonra kontrol altına alınıyor. on altı milyon İstanbulluyu kucaklayacağını iddia eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu altmış saat boyunca ve sonrasında ortalarda görülmüyor. Devlet kademesinden ve hükümetten tüm yetkililer geçmiş olsun dileklerini iletiyor. Medya binamızın önündeki büfede bilgi almaya gelen bakanlar ve misafirler ağırlanıyor.
Helalleşeceğiz dostlarım. Helalleşeceğiz.
Ancak tüm bunlara rağmen helalleşme çağrıları yapan ana muhalefet partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu yangına ve bırakın yansınlar diyen kendi destekçilerine karşı tek kelime etmiyor. İyi Parti binasına gelen yorgun mermi nedeniyle kıyametleri koparan bir grup medya organı, köklü, koskoca bir medya grubunun alev alev yanmasına sessiz kalıyor. Fox T V, Tele bir, Halk T V, Flash Haber için RTÜK cezası sonrasında anında kınama mesajı yayınlayan gazeteci dernekleri, AKİT Medya grubunun yayın hayatını sürdürmesini derinden etkileyecek, hatta canlı yayınını şu anlık bir buçuk gün engelleyen üzücü olay için iki satırlık açıklama dahi yapmıyorlar. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve bazı basın kuruluşları bir geçmiş olsun mesajını çok görüyor. yirmi yedi Nisan Perşembe günü saat on beş otuzda çıkan ve altmış saat sonra kontrol altına alınabilen yangın sonrası AKİT Medya binası kullanılamaz hale geliyordu. Yeni Akit Gazetesi ve Akit T V'nin ofislerinin de yer aldığı merkez binamızın altındaki halı fabrikasında çıkan yangın geride büyük bir tahribat bırakıyordu. Merkez binamızın üçüncü katında yer alan gazetemizin yazı işleri, dizgi servisi, haber merkezi, yayın kurulu odası ve arşiv servisi yoğun duman nedeniyle oluşan zift tabakası ve ısıya bağlı hasarlar nedeniyle ağır zarar görüyordu. Dördüncü katta bulunan Akit T V stüdyosu tamamen yanıyor, rejide işlevini yitiriyordu.
Rejinin halini görüyorsun işte. Vay be stüdyo ne hale gelmiş ya.
Aralarında Akit T V ile reklam ve dağıtım servisleriyle diğer departmanların yer aldığı tüm katlar kullanılamaz hale geliyordu. Akit Medya yöneticilerinin odaları kullanılamayacak duruma gelirken, halı fabrikasının deposuyla sırt sırta olan Yeni Akit nokta com nokta tr ofisi de yangın söndürme çalışmaları sırasında itfaiyenin sıktığı sular nedeniyle büyük zarar görüyordu. Ve asıl önemli hadise. Çıkan yangına dair akıllarda birçok soru işareti kaldı. Bodrum'da çıkan bir yangın, itfaiye gelmesine rağmen olayın dördüncü saatinden itibaren binanın tümünü nasıl sardı? Yangın kontrolden çıktıktan sonra getirilen ve yangının çevre binalara bile sıçrama ihtimalini önleyen robotlu itfaiye aracı ilk aşamada neden gönderilmedi? on bir katlı bir binanın bodrum katında başlayan yangın neden ancak altmış saatte kontrol altına alınabildi? Herkesi kucaklayacağız diyen Ekrem İmamoğlu, daha önce icra memuru yolladığı Akit Medya grubundan bir defa daha intikam mı aldı? İlk anda yangına tazyikli su atacak büyük itfaiye araçları neden gönderilmedi? Kasıt mı, acemilik mi, koordinasyonsuzluk mu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yanan Akit Medya binasına ilk dakikalarda tecrübesiz ekipler mi yönlendirildi?
Robotlar çok geç geldi. Takriben yangından altı saat yedi saat sonra yine köpüklü sistem bir sekiz dokuz saat sonra devreye sokuldu. Bunların hepsi yangının büyümesine faktör olarak ben görüyorum. Burada beceriksizlik bence en ön planda. Koordinasyon eksikliği e, aynı zamanda söz konusu.
Akit T V çalışanları ihmaller zincirine dikkatleri çekti.
Hemen arka tarafa geçtik. Binanın arka tarafında çünkü olay. Orada yoğun bir duman vardı. Biz dedik ki bu birazdan muhtemelen e, söndürülecek ve duman tahliyesi yapılıyor. Fakat tam iki saat boyunca ne polis güvenlik şeridi çekti ne de itfaiye ekipleri su sıktı. Tam da bu sırada e, itfaiye ekiplerinin müdahalesi sırasında bazı aksaklıklar vardı. Adeta bahçe sular gibi e, ince bir hortumla müdahale ettiklerini gördük ve üzüldük. Hatta çevrede oturan vatandaşlar itfaiye araçlarının üzerine çıktılar. Çünkü su yok.
Biz dün Teknofest'e gitmiştik kameraman arkadaşım Serhat Hepgezer'le. Saat dört buçuk gibi geri dönüyorduk. Dediler ki yanıyoruz dediler. Biz hemen hızlıca zaten basın ekspres yolundan buraya doğru geliyorduk. Buraya geldik.
Bizim hayalimizden biraz daha büyüktü. Dumanlar çıkıyordu. Fakat çok ciddi bir yangın yoktu. Kısa sürede söndürüleceğini bekliyorduk. Fakat öyle olmadı. Biz dört buçukta buradaydık. iki saat sonra, iki buçuk saat sonra arkaya geçtiğimizde alevlerin gitgide hızlandığını gördük. Erkenden müdahale edilmiş fakat yetersiz müdahale edilmiş. Gelen itfaiye ekibinin bazılarının işte suyu yokmuş, bazılarının anlık ekipmanı yokmuş. Ama yine de itfaiye ekibinin canla başla çalıştığını gördük sonrasında. Sürekli bize içeriden patlamalar olduğunu söylüyorlardı. Sanayi tüpleri vardı içeride, arka tarafta. Sanayi tüplerinin patlaması gerekçe gösterildi.
Müdahaleleri biraz yetersiz gibi geldi bize de. Çünkü bazı araçlarda su olmadığı belirtildi. Ee, sonrasında ise arka tarafta patlamalar başlayınca bazı tanklar patlamış tüp olan şeylerden. Ee, onlar patlamaya başladıktan sonra da bu sefer daha beter hiç önünü alamadılar. Sonradan daha iyi, e, iki, iki buçuk saat sonra köpük müdahalesi yapılmaya başlandı. Ama tabii işten geçmişti.
Yangın nedeniyle halı fabrikasının bulunduğu bina tamamen küle döndü. Akit Medya binası ve araç gereçleri kullanılamaz hale geldi. Milyonlarca lira maddi zarar ortaya çıktı. Geriye ise yıllarca unutulmayacak bu görüntüler kaldı.
Bu hortumla bu alevler söner mi? Bu tam anlamıyla bir müdahale rezaleti. Rezalet. İtfaiye ekipleri şu anda geç müdahale etti. Bina maalesef cayır cayır yanıyor. Vatandaş
Vay be stüdyo. Ne hale gelmiş ya.